Herkese kocaman merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle birlikte yaz aylarında çok seveceğiniz ıslak makyajları çok moda oldu biliyorsunuz ve artık 2 senedir 3 senedir vesaire hayatımızda çok çıkacak gibi de durmuyor. Aslında herkesin istediği böyle ışıl ışıl güzel bir makyaj, ıslak görünen ve cildi canlı gösteren bir makyaj. Bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bu tarz makyajlarda önemli olan çok kalın ürünler kullanmamak. Az ürünle daha çok güzel görünmek. Şimdi fondöteni vesaire kapatıcıyı çok kalın uyguladığınız zaman o görüntüyü arkadaşlar alamazsınız. Ve hani görüntü siz için hüsran olur. Daha ince ürünler kullanacaksınız. Çok kalın ve mat ürünler kullanmayacaksınız. Daha ıslak, daha sıvı formda, böyle çok katı formda olan ürünler değil ve pudra kullanımını biraz daha aza indireceksiniz. Şimdi öncelikle nasıl başlayacağız? Öncelikle baz uygulayabilirsiniz. Mesela MAC'in Strobe kremi bunun için idealdir. Ama öncesinde parlamasını istediğimiz bölgeler genellikle elmacık kemiklerinin bu tarafı, burnumuz, alnımız ve çene kısmımız. Eğer burun kısmınız, yani şu kısmınız benim gibi böyle biraz daha genişse arkadaşlar, burnunuzun ucuna çok aydınlatıcı getirmeyin. Burnunuzu daha geniş gösterirsiniz. Şu üst kemiğine doğru uygulayın ve elmacık kemiklerini uygulayın. Şimdi ben Sephora'nın bu glow stickleri var arkadaşlar. Bunun her rengini alabilirsiniz. Çok güzel. Mesela bu hafif böyle biraz lila yansımalı bir ürün. Şimdi şöyle alttan öncelikle bunu bir süreceğim ki bakın anlatmak istediğim bu. Şöyle hafif kaş altıma da sürüyorum. Buraya da sürüyorum. Ve çok az çeneme uyguluyorum. Gözeneklerinizin olduğu yerlere çok fazla getirmemeye dikkat edin. Eğer gözenekleriniz üzerine getirirseniz bir de üzerine fondöten sürdüğünüz zaman gözenek görünümünü daha da çok arttırırsınız. Eğer alnınızda ve yanak bölgenizde gözenek probleminiz, yani geniş gözenekleriniz varsa oraya biraz blurlaştırıcı, yani böyle silikonlu bazlardan kullanabilirsiniz. Farmasi'nin bazı çok iyi mesela, onu deneyebilirsiniz. Örnek verecek olursak Benefit'in The Professional'ı bazı da güzel. Bakın olay bu. Şimdi bunu yakaladık. Bunu yakaladıktan sonra ne yapacağız? Aydınlatıcı bir baz uygulayacağız. MAC'in Strobe kremi var. Arkadaşlar Golden Rose'un bazı var. O da çok iyi. Ben şöyle aynayı da kendime doğru alacağım. Şu şekilde uygulayacağım. Mesela benim de şu bölgede gözeneklerim var. Ben oralara çok getirmemeye dikkat ediyorum. Bu strobe kremi normalde nemlendiricinizle falan da karıştırırsanız arkadaşlar çok aydınlık bir görünüm oluşturuyor. Bakın şu anda cilt gayet parlak görünüyor. Şu alnımda şu kısmında gözeneklerim olduğu için oraya çok getirmeden sadece şu kısmına uyguluyorum. Yani amacımız yağlı yağlı bir görünümden ziyade parlak bir görünüm arkadaşlar.
Şöyle yaptık. Bakın şu anda cilt aynen bu şekilde. Bunun üzerine eğer mat bir fondöten sürerseniz arkadaşlar ya olmaz, o görüntüyü kaybedersiniz. İnce, çok ince ürünler kullanacaksınız. Nemli sünger uygulayabilirsiniz. O biraz daha parlaklığı arttırır. Bu gibi durumlarda en iyi fondöten MAC'in Face and Body'sidir. Başka bir şey hiç denemeyin bile arkadaşlar. İndirimde falan görürseniz, denk gelirseniz alabilirsiniz. Benim rengim C1. Şöyle uyguluyorum. Bunun kapatıcılığı çok az. Zaten ben o yüzümdeki parlaklık da gitsin istemiyorum. Bakın kaybetmedim o parlaklığı. Ve onu kaybetmeden şimdi fondöteni iyice uygulayacağım. Şu elim üzerine biraz daha alıyorum. Çok kalın sürmeyeceğim. Çok lekeleriniz, sivilce izleriniz vesaire varsa öncelikle şey yapın, mesela alttan bir kapatıcı uygulayın lokal olarak. Mesela diyelim ki şuralarda sivilce izleriniz var. İşte çenenizde sivilce izleriniz var. Önce lokal olarak onları bir kapatın. Üzerinden tekrar fondöten, yani bu tarz bir ürün geçtiğiniz zaman daha kapatıcı görünüyor. Daha böyle kapatılmış görünür. Ve cildinizdeki o görünümü, parlak görünümü de kaybetmeden makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Bakın şu anda cilt gayet parlak. Şimdi çok az daha alıyorum. Çok kapatıcılığı az ve akışkan bir ürün olduğu için siz yoğunluğunu istediğiniz gibi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ben süngerle uygulamadım. Bu fırça da çünkü hiç ürünü emmiyor ve hepsini cilde oturtuyor. MAC'in fırçası yine. Mükemmel bir fırça. Şöyle uyguladım. Bakın o görüntüyü kaybetmedim. Şimdi bu tarz makyajlarda bir de önemli olan nedir? Bronz, hafif böyle bronz bir görünüm. Nars'ın Laguna bronzerını kullanacağım. Son zamanlarda hep elimin gittiği ürün bu arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Şöyle hafifçe süngerimle getiriyorum. Şöyle alnımın şuralarına da uyguluyorum. Şuraya da şöyle getiriyorum. Biraz da buraya. Daha ıslak ve daha bronz görünmek hepimiz isteriz. Süngerle uygulayacağım. Bu Görkem'in süngeri. Gerçekten çok iyi bir sünger arkadaşlar. Çok çok iyi bir sünger bu. Şimdi hepsini iyice yayacağım.
Özellikle
Geniş geniş uyguladım ki daha iyi böyle bronz gibi görünsün. Üzerinden toz bir bronzerla sabitleyeceğim. Herhangi bir ürün kullanabilirsiniz. Ben şu an elimde Hourglass'ın bu pudrası var. Çok da seviyorum. Hem allık böyle hem Bronzer olarak kullanılabilecek bir ürün. Biraz turuncu, evet katılıyorum ama bu benim için bir sorun değil. Çünkü ben de gerçekten o soğuk görünümden ziyade o sıcak görünümü istiyorum. Bakın şu hattımı iyice belirginleştirdim.
Şimdi
Bu görünümü yakaladık. Bakın şu kısımdaki yansımayı görüyorsunuz. Kaş altında da aynısı var. Bozmuyorum ve aynı üründen çok az alıyorum. Çok çok az. Şöyle hafifçe göz kapaklarımdan geçiyorum. Bir de bu hafif bir ışıltılı ürün olduğu için arkadaşlar istediğiniz görünümü yakalayabilirsiniz. Fırçamla. Ve fırçayı her zaman arkadaşlar şu şekilde dışa doğru yapın. Çok az alt kirpik dibinden de geçiyorum. Toz bir far olduğu için yayılma problemi yok. Direkt bu şekilde sürebilirim. Şimdi şöyle bir kalem farla da tamamlayacağım. Kiko'nun 04 numaralı bronz bir kalemi. Kiko bir zamanlar Trendyol'a girmişti. Bir daha da giremedi. Online'da açamadılar. Yani hani şunu düşünüyorum. Yani gerçekten Kiko'nun daha az kalitesinde olan markaların bile, küçümsemiyorum, yanlış anlaşılmasın söylemek istediğim, online alışverişi varken Kiko'nun neden yok? Ben bunu gerçekten anlayamıyorum. Yani sonuçta her şehirde Kiko yok ve her şehirde de açmıyorlar. Yani hani tamam online yok ama mesela Türkiye'de birkaç yerde mağazası var sadece. İstanbul, Ankara, Bursa veya Eskişehir, ikisinden birisi olması lazım. İzmir'de var. Yani her yerde yok maalesef. Hani buna ulaşmak isteyen çok fazla insan var ve gerçekten Kiko'nun ürünleri güzel, yani kaliteli ürünleri de var. Ama ben inanın bu işi bir türlü anlamadım. Bunlar neden bir türlü online'a geçmiyorlar? Her zaman da yazıyorum. Verilen cevap bu. Çalışmalarımız devam ediyor. En kısa sürede işte açılacağız. 2 senedir aynı cevap. Tamam hani pandemi girdi falan anlıyorum ama çok saçma yani. <laughs> Gerçekten çok saçma. Neyse, Kiko'yu da gömdükten sonra aynı kalemden şöyle çok az alt kirpik dibimi köşelerine de geçiyorum. Onu da hafif şöyle fırçayla dağıtacağım arkadaşlar. Bu ışıltılı bir bronz stick var. Şöyle bakın. Hafifçe dağıtıyorum. Yani bunu elinizle de yapabilirsiniz. Yani eğer elinizle şöyle yaptığınız zaman hafif öyle o buğulu görünümü yakalayabilirsiniz.
Şöyle. Ve maskarayı sürmeden önce arkadaşlar kapatıcı uygulayacağım. Maybelline'in Fit Me kapatıcısı bu 05 numarası. Bunu aydınlatma gibi kullanabilirsiniz. Şöyle burnumun üstüne getiriyorum. Şöyle hafifçe çeneme getiriyorum. Bu ürün benim elim ayağım. Gerçekten elim ayağım. Mükemmel bir şey. Yani Maybelline'in Fit Me kapatıcısı bana göre Maybelline'in en güzel ürünü. Yani Maybelline'den tek bir ürün alacak olsam bunu direkt stoklarım mesela. Şöyle hafifçe fırçamla yayacağım. Bakın. Yani demode, hani bu göz altları çok beyaz oluyor ya. Öyle bir demode görünümden ziyade daha böyle parlak bir görünüm yapacağız. Şöyle tampon hareketlerle iyice yayıyorum. Arkadaşlar bakın, görebiliyor musunuz? Kameradan görünüyor şu anda. Şuradaki yansımayı bozmadık. Hiçbir şekilde bozmadan aydınlık bir görünüm yakaladık. Ve şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Bu kirpik kıvırıcıdan korkan arkadaşlar var. Bazen bana yazıyorsunuz. Benim hayatta aldığım en doğru kararlardan <laughs> bir tanesi kirpik kıvırıcı edinmekmiş. Bu zamana kadar kullanmamakla hata etmişim. Kirpikleri falan da dökmüyor. Şimdi maskara uygulayacağım. Maybelline'in False Lashes isimli maskarasını uygulayacağım. Bunu da çok seviyorum. Ve şöyle göstereyim size yakından bakın. Şöyle dışa doğru getirerek kullanın ki gözünüz daha böyle çekik görünsün. Şu görünümü çok seviyorum işte ben. Yani sizler de seviyorsunuz biliyorum. Mesela bu tarz ürünleri kullandıktan sonra makyaj sabitleme spreyiyle geçebilirsiniz. Hem makyajınızı oturtur hem de kalıcılığını arttırırsınız arkadaşlar. Şöyle hafif hafif önce sürdükten sonra daha sonra dışa doğru iyice tarıyorum. Maskarayı uyguladıktan sonra allığa geçeceğiz. MAC'in bu So Natural isimli allığını kullanacağım. Bunu en iyi parmakla uygulanıyor arkadaşlar. İçerisinde bu tarz turunculuk içeren allıkları bu bölgelere çok getirmeden yukarı doğru uygulayın. Çünkü gün içerisinde hava ve terle temas ettiği için oksitlenecektir ve daha da turuncu olacak. O yüzden şöyle yüksek bölgeleri yüzünüzün, ben bir taraftan da kameradan kendime de bakıyorum.
Şöyle. Gayet iyi bence. Eğer biraz daha kalıcılığını arttırmak istiyorsanız da bir fırça yardımıyla da yayabilirsiniz. Bir süngerle de uygulayabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama fırçaya ürün çok fazla gelmiyor. Şöyle biraz kıllı böyle stippling brush dediğimiz fırçalarla olursa daha iyi uygularsınız. Gayet iyi. Dudak kalemi uygulayacağım arkadaşlar. Görkem'in Nude Stiletto isimli dudak kalemi. Şöyle bakın. Ve üzerinden Golden Rose'un 131 numaralı gloss'unu geçeceğim. Bu dünyanın en güzel gloss'u. Bakın. Benefit'in kaş sabitleme jeliyle de kaşlarımı sabitleyeceğim. Şöyle hafif yukarı doğru tarayalım. Makyajım bitti arkadaşlar. Bakın şu yansımayı kaybetmeden ışıltılı, aydınlık bir makyaj yaptık. Şöyle diğer aynada da kendime bakıyorum. Gayet iyi görünüyor bence. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ürünlerle ilgili merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler diliyorum. Ve bu makyajın da uygulanmış halini sizler de uygulayıp bana fotoğraf atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgiler.